Herkese merhaba değerli dostlar. Geçmişte Fenerbahçe ve Beşiktaş formaları da giyen Sezer Öztürk trafikte dehşet saçtı. Öztürk yol verme tartışmasında silahla ateş açarken bir kişi hayatını kaybetti, dört kişi ise yaralandı. Olay on dokuz Eylül Pazar günü Şile Otoyolu Paşaköy mevkinde yaşandı. Arkadaşıyla patika yoldan ilerleyen Sezer Öztürk otomobille geçmek için yol istedi. Bu esnada ailesiyle piknik yapan Halil İbrahim S'nin yol vermek istediği ancak taraflar arasında tartışma çıktığı öğrenildi. Tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüşürken yaşanan arbedede Sezer Öztürk'ün silahla karşı tarafa ateş açtığı ve lüks otomobille olay yerinden hızla uzaklaştığı öğrenildi. Silah ve bıçakların kullanıldığı kavgada Halil İbrahim S hayatını kaybederken babası, ağabeyi ve arkadaşlarıyla olmak üzere dört kişi de yaralandı. Sezer Öztürk kimdir? bin dokuz yüz seksen beşte Almanya'da doğan Sezer Öztürk futbola Leverkusen altyapısında başladı. iki bin altıda önce Nürnberg'e transfer oldu. Ardından da Manisaspor'a imza atarak Türkiye kariyerine başladı. Manisaspor'dan Eskişehirspor'a transfer olan Sezer Öztürk iki bin on bir yazında Fenerbahçe'nin yolunu tuttu. iki bin on üç yazında ise yeni adresi Beşiktaş oldu. Beşiktaş'ta oynadığı süre boyunca Başakşehir ve Eskişehirspor'a kiralanan Sezer Öztürk iki bin on beşte futbol kariyerini sonlandırdı.